Baksana fare yakalanmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Ey gidi farecik, senin sonun niceydi? Ha o yanki bahçede kazıyordum. Dedim ki burada da fare sesi çıkmay dedim. Fare mare kalmadı herhalde. Geldim, karanlık, yaktım ışığı ki bu siyah beyazlısı oynuyor onunla. Bak bak. Bak. <laughs> Çoraplarımı alayım. Dur, çoraplarımı alayım. <laughs> Sema vermişti onlara oyuncak fareyi de diyordu ki sayıcısından oynar mısınız? Bak. Aslında ölmemiş bu hayvan ha. Bak. Ölü numarası yapıyor. Vay anası. <laughs> Hayır, içeri girmek yok. Hayır, git. <laughs> Allah'ım yarabbim. Zavallı farecik. Kaç da kendini kurtar da. Aslında ona öyle şey yapıyor ya, ona ne darbeler atıyor biliyor musun o tırnaklarına? Oyun gibi görünüyor ama. Vay canına. <laughs> Geçen abla bir tane öyle yapmıştı da almıştım onun elinden. Attım onu dışarıya, şey yapmadı, hayvan ölmüştü bak. Bitmedi yani. Ben dedim ki biraz oynasın ondan da yemesin onu ama. <laughs> Pamuk döşe. Biraz da sen oyna hadi kahverengi, git biraz da sen oyna ondan, yürü. <laughs> Sema görsün seni de oynamaz seninle. Çok <laughs> çok zamanda fareyi yakalamamış idiler. Onun yaptığı şeyleri görüyor musunuz? Figürleri. Hayır girme, hayır. Girme içeri, yürü. Hadi. Bak hemen ses duyunca tepki verdi oraya. Sesten çok korkuyorlar. <laughs> Dedim ya ötede bahçem var, oraya gitmiştim, orada kazıyordum. Geldiler yanıma, orada oynuyorlar. Karanlık oldu, ezan oldu, okundu. Dedim gideyim, merdivenlerden aşağı iniyorum. Bunun biraz böyle, aha biraz da sen oyna.
Rengi siyah beyazdı ya. Dedim acaba geldi mi, merak ediyorum ki. Bahçede mi kaldı? Bir de gelirim ki kucaklamış yavruyu. <laughs> Yavruyu diyorum. Fare yavru. Kedi yavruş. Hadi size bu kadar oynama yeter hadi. Hadi. Görüyor musunuz benim kedimdeki figürleri? Görüyorsunuz mu? Ben olsam bunu bırakmam arkadaşlar. Alın bunu alın. Bu kediyi alın. Bu sokak kedisidir, biz onları eve sokmuyoruz. Arada bir giriyorlar ama yani eve alıştırmıyoruz onları. Büyüyüp gidecekler diye. <laughs> Neyse. Terliklerimi de burada. <laughs> Zavallı farecik leles piles etti. Hadi neyse. Bunların oynaması bitmez. Hadi hoşça kalın.